Tantuni Mersin yöresine ait et veya tavuk göğsünden yapılan bir çeşit Türk yemeğidir. İsteğe bağlı olarak içine yoğurt koyabilir, limon sıkabilirsiniz. Dürüm ve ekmek olmak üzere iki farklı seçeneğiniz bulunuyor. Ama bunlara incelemede değinelim. Tantuni hikayesi o kadar köklü ki kelimeler kifayetsiz kalır, ben anlatamam, araştırın bakın. Onun dışında malzemelere gelecek olursak içinde et veya tavuk dışında marul, soğan, domates ve baharat bulunuyor. İsterseniz bunları çıkarttırabiliyorsunuz. Sonra bölüm dizaynlarına gelecek olursak. O hem iyi hem de kötü. Gideceğiniz tantuniciye göre zorluk değişebiliyor. Ben agalarla çıkışta bir saat yürüyüp anca öyle vardım mesela tantuniciye. Ama 10 dakika mesafede olan tantunici'de bulabilirsiniz. Bölüm dizaynları hoştu. Peki ya mekanikler? Onlardan da şöyle bahsedelim. Tantuniyi iki şekilde yiyebilirsiniz. Ya elle ya da çatalla. Ama çatalla yemek için gay olmanız falan gerekiyor. O yüzden siz elle yiyin. Böyle yağlar akacak kolunuzdan, onu böyle löp löp gömeceksiniz. Başka türlü zevki çıkmıyor yoksa. Fiziklere gelecek olursak o konuda biraz eksi not kazanmalı değil. Ben lavaş tantuni ile oyuna başladım ama lavaş tantuni güzel olsa bile çok küçüktü ve 3 dakikadan daha kısa bir sürede bitti. Ve doyamadım. Yani eğer oyunda açlığınızı doyurmak istiyorsanız ya 3 tane lavaş tantuni alacaksınız ki bu 200 liraya denk geliyor, bence gerek yok. Ya da bir ekmek tantuni bir lavaş tantuni yiyeceksiniz. Ama fiziklerin yanında grafikler çok iyi gitmiş. Görüntüsü hakikaten çok estetik ve güzel. Optimizasyon da aynı şekilde. Bosslara gelecek olursak tek sıkıntı tantuniyi yapan satırlı abimiz diyebiliriz. Çünkü eğer parayı ödemezseniz her an kıçınıza kasap bıçağı sokabilecek kapasitede bir dayı yapıyor genelde tantuniyi. Atmosfer ise mükemmeldi. Özellikle koku bakımından çok kaliteli bir sunum vardı. Sonuç olarak tantuniyi yiyin, yedirtin.